Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Dostlarım hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam onun edibi kerimi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin, alının, ashabının ve tüm sevenlerin üzerine olsun. Bunlara vesile olan üstadlarımıza da Rabbi Teala Hazretleri sonsuz dereceler ihsan eylesin. Dostlarım bir Mesnevi Şerif gecesinde daha beraberiz. Rabbi Teala Hazretleri ömrümüzün son nefesine kadar Rabbi Teala Hazretleri ve Resulullah Hazretleri için şöyle diz kırmayı, onun için bize göre çok küçük de olsa ki o bunu katında çok büyüttüğü için bu ifadeyi kullanacağız. Onun için eziyet çekmeyi, onun için mücadele etmeyi, onu razı etmek için bin bir türlü işler yapmayı bize nasip eylesin. Dünya hayatı öyle bir hayattır ki asıl güzel olan şeyler, asıl mücevherler, asıl kıymetli olanlar perde arkasında gizlidir. Çünkü o perde arada olmasa zaten imtihanın da bir anlamı kalmaz. Aynen gayba olan iman gibi. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'e başlarken, yani şu sıralanmış haliyle Bakara suresinde اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Rabbi Teala Hazretleri ibadet manasında en üstün olarak gaybı görüyor. Yani gayb görmeden, onu böyle karşına alıp bakmadan, dokunmadan ona iman etmek, ona inanmak, onu görmeden sevmek, görmeden hissetmek, görmediğin bir şeyin seni mutlu etmesi, görmediğin bir şeyin seni heyecanlandırması. Rabbi Teala Hazretleri bu özellikleri kendisinde barındıran bir kimseye mümin diyor. Hayat da aynen bunun gibidir. Çok güzel şeyler sabırla beraber olması şartıyla perde arkasında gizlenip sonradan muhakkak karşımıza çıkacaktır. Ama biz elbette bu perdelere takılırsak, şu perdeleri asıl amaç zannedersek hakikat hiçbir zaman açığa çıkmayacaktır. Hazreti Mevlana bizi bu gece inşallah aynen böyle bir meseleyi açığa çıkaracak. Belki de bundan sonra çok ayık olabileceğimiz bir hikaye ile karşılaştırıyor. Dostlarım, Gazneli Sultan Mahmud zamanında sarayda bir köle varmış. Bu sultanla çok samimi, bir yerde sultanın adı geçtiğinde muhakkak yanında onun adı da anılır. O kadar büyük bir muhabbetleri var. İşte bu Gazneli Mahmud Efendi anlı, şanlı, çok büyük bir padişah. Bir gün devlet erkanı böyle huzurdayken cebinden bir şey çıkardı ve vezirine uzattı. Bir inci, çok değerli bir taş çıkardı ve vezirine uzattı. Vezirine dedi ki bunun pahası nedir? Fiyatı, ederi ne kadardır bunun? Veziri de eline alıp baktığı zaman sultanım dedi.
Bu çok kıymetlidir. Bu çok büyük bir şeydir. Bu 100 eşek dolusu altınla eşdeğerdir. Peki dedi o zaman, hemen kır dedi onu. Sultan dedi. Vezirine hemen kır parçala dedi onu. Olur mu dedi sultanım. Bu kadar önemli bir şey. Hazineyi bu kadar güçlendirecek bir şey. Ben bunu yapamam. Ben buna nasıl kıyarım? Nasıl bunu kendime düşman ederim? Bu kadar kıymetli bir taşı. Aferin dedi sultan. O ayık olan sultan, o evliya olan sultan aferin dedi. Ona taltifte bulundu ve ona ihsanlar savurdu. İkramlar verdi ona. Al dedi. Sen hak ettin bunu. Sonrasında sultan aynı taşı cebinden çıkarıp bu defa da perdedara, yani perdeciye gösterdi. Bu ne eder dedi bu taş? Bunun değeri nedir dedi. O da taklit cihetiyle vezire uyarak övgülerde bulunmaya başladı. Efendim dedi, bu bir şehrin yarısı kadar eder dedi. Madden. Çok büyük bir şeydir. Çok değerlidir dedi. Bu öyle ki o kadar güzel parıldıyor ki güneşle ay sanki ışığını bundan almış. Çok kıymetlidir dedi. Tabii onu tarif ederken de böyle içten içe cennet coşkusu var yüreklerinde. O kadar değerli, o kadar büyük, gözlerini o kadar bürümüş ki tarif ederken böyle içleri bir hoş olmuş. Sultan ona da hediyeler verdi. Ona da aferin dedi. İltifatta bulundu. Sonrasında sıra Adliye Nazırı'na geldi. O devlet erkanıyla bir süre konuştuktan sonra onları başka sözlerle, başka meselelerle meşgul ettikten sonra birdenbire Adliye Nazırı'na uzattı. Yani bugünkü Adalet Bakanı gibi düşünün. Dedi ki bu ne eder? Bunun değeri nedir? Efendim dedi, bu çok kıymetlidir dedi. Madden çok büyüktür dedi. Bu her insanın elinde bulundurabileceği bir hazine değildir dedi. Sultanımıza yakışır bu dedi. Ona da kır dedi o zaman. Ben nasıl kırayım dedi bunu. Birincisi kırmaya yanaşmadı. İkincisi de kır deyince kırmaya yanaşmadı. Şimdi üçüncüsü de ben kıramam dedi. Ben buna zarar nasıl veririm? Nasıl böyle bir edepsizlik yaparım dedi. Bu kadar büyük bir hazineye ben dokunamam dedi. Aferin dedi ve bu böyle devam etti. 3-5 kişiye daha sordu. Hiçbiri kırmaya yanaşmıyor. Hal böyle olunca hepsi aynı yorumu yapınca, vezirin söylediklerini taklit edince sultan da hepsine aynı şekilde hediyeler verdi, ikramlarda bulundu. Ve en son köle olan Ayaz'ın eline düşüverdi. Hani dersin başında dedik ya, sultanın adı anıldığında hemen yanında onun da adı anılır. O kadar büyük bir muhabbetleri var. Ama o büyük muhabbetin oluşu da şimdi konuşacakları meseleden kaynaklanıyor. Tıpkı Hazreti Ebubekir'in Sıddık-ı Ekber ismini Miraç'tan indiği zaman Hazreti Muhammed Mustafa'yı doğruladığında aldığı gibi. Orada bir sürü nasipsiz Allah Resulüne inanmadı. Bir sürü nasipsiz ona iftira ettiler. Necm suresi bunu söylüyor. Onu yalanladılar. Onun gördükleri şey hakkında onu yalanladılar. Ama Hazreti Ebubekir o söylüyorsa doğru söylüyordur dedi ve adı Sıddık oldu. Allah'ın listeleri var böyle. Doğru söyleyenler listesi. Bir de tam zıttı olan yalan söyleyenler listesi. Doğru söyleyenler listesinin en başındaki isim oldu Hazreti Ebubekir. Sultan en son kölesi olan Ayaz'a uzattı. Dedi ki Ayaz, şunun ederi nedir? Fiyatı nedir? Bir baksana. Aldı eline, sultanım dedi. Benim söyleyeceklerimin çok daha ziyadesinde kıymetli bir şeydir bu. Çok büyük bir hazinedir. O zaman kır parçala dedi onu. Köle olan Ayaz hemen yerinden taşı çıkardığı gibi inciyi paramparça etti orada. Paramparça etti. Kırdı ve parçaladı. O bütün devlet büyükleri, o şanlı şöhretli büyükler, kabinedekiler hepsi itiraz ettiler. Sesler çıkmaya başladı. Bre densiz, sen nasıl böyle bir saygısızlık yaparsın dedi. Nasıl böyle bir halde bulunursun dedi. O da dedi ki ey namlı büyüklerim dedi. Şimdi ben size bir soru sorayım. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyup bana cevap verin. Şimdi sultanımızın, şahımızın buyruğu mu daha kıymetlidir yoksa şu taş mı daha kıymetlidir? Dedi ve orada sesler kesilmeye başladı. Sultan ihtiyar celladına hemen dedi ki sadrımdan da sarayımdan da bunları hemen temizle. Bu az önce çok büyük gibi görünenleri hepsini temizle dedi. İşte budur dedi. İman aynen budur dedi. İnanç budur dedi. O da hemen yine o Ayaz, o ileri görüşlü köle hemen orada dedi ki efendim dedi, sizin kullarınız sizi eleştirse de size muhalif olsa da af için sizden başka sığınacak bir kapıları yok. Size bu cömertliğinize affetmek yakışır dedi. Ve oradan da bir puan aldı ve Hazreti Mevlana bu meseleyi böyle kapattı. Şimdi şerhi anlamında dostlarım, şarihler der ki Sultan Hak Teala'yı kinaye eder. Buradaki sultandan maksat Hak Teala Hazretleridir. O köle ise kamil insandır. O inci ise dünyadır dostlarım. İşte bizler şu dünyanın önümüzü kesti, kapattı. Şu süslü gösterilen her şeyin gözümüze, gönlümüze girip burayı işgal ettiğinden dolayı biz hakkı göremiyoruz. Orada Ayaz onlara dedi ki siz dedi cevhere nazar ediyorsunuz. Siz cevhere bakıyorsunuz dedi. Ben ise dedi o gönlünün içindeki cevhere bakıyorum. Benim nazarım orayadır. Asıl cevher dedi işte şu sultanımızın gönlündeki merhamettir. Onun gönlündeki vicdandır. Onun gönlündeki ilimdir. Benim dedi bütün derdim orasıdır. Bütün değerli taşlar parçalansa, bütün dünya yok olsa böyle bir hazine varken ihtiyaç duymam ki onlara dedi. Allah Celle Celaluhu dostlarım ayet-i kerimede bel tu'sirûnel hayâted dünya. Siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Vel ahiretu hayru ve ebqa. Oysa ki ahiret hayatı daha hayırlıdır. İşte dostlarım önceliklerimize göre aslında iman derecemizi de az çok anlayabiliriz. Bizim gerçekten önceliğimiz Hak Teala Hazretlerini razı etmek midir? Yoksa nefsimizi ve dünyalık şu paha biçtiğimiz meta olan, Geçici olan, yani dünya işlerini mi önde tutuyoruz? Bunu anlayabiliriz. Kendimizden yola çıkarak bunu anlayabiliriz. Bizim için kıymetli olan dünya hayatında çok rahat etmek mi? Dünya hayatında böyle aman çok zengindir desinler, işte çok güzel görünüyor desinler, çok zekidir desinler. Derdimiz bu mudur? Yoksa Hak Teala Hazretleri radıyallahu anhum ve radu anh mi desin? Yani bunu hakikaten çözümleyebilirsek menzile de çok güzel şekilde ulaşabiliriz. Baş gözü sadece zahiren görüneni izleyebilir, seyredebilir. Şu gönül gözü ise şu duvarın arkasındakini de görür. Asıl güzel olan şeyi görür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'de anlaşma yaptığı zaman sahabeler ki yeryüzüne peygamberlerden sonra gelmiş en zeki insanlar. İmandan bahsetmiyoruz. En zeki insanlar, en akıllı insanlar, en ileri görüşlü insanlar Hudeybiye anlaşmasına bir anlam veremediler. Hazreti Peygamber'e olan imanları olmasa hiçbiri onu kabul etmeyecek. Orada küçük bir anlaşma maddesi vardı. Onlardan gelen varsa, yani kafirlerden gelen, müşriklerden gelen bizim dinimize sığınacaklarsa biz onları kabul etmeyeceğiz. Onlara sığınak olmayacağız. Anlaşma böyle. Ama bizden bir Müslüman onlara kaçıp giderse veya onlar onu yakalarsa onlar geri vermeyecekler. Hazreti Peygamber'in Resulullah vasfını oraya kabul etmeyecekler. Yazdırmayacaklar ve bunun gibi bir sürü ağır maddeler. Hazreti Peygamber ki Mekke'ye tavafa gidecekken, umre yapacakken, yani Müslümanların mabedi olan yere ziyaret etmeye gitmekten daha doğal ne olabilir? Ki Allah Resulü müşriklere de öyle bir şeyi aman onlar yapıyor orayı başlarına yıkalım diye bir şey de yapmıyor. Müşrikler o taşa bakıyordular. Müminler taşın içinde gizli olan Beytül Mamur'un iz düşümü olan o nura bakıyorlardı. Aradaki fark buydu. O yüzden o taşı kıramadılar gönlü taş olanlar. Ama gönlü taşın arkasındaki nuru gören hemen paramparça etti. Hazreti Peygamber ben gönülleri fethetmeye geldim dedi. Ben kan dökmeye gelmedim. Ben nefsimi tatmin etmeye gelmedim. Ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam işte şöyledir, o nasıl böyle bir şey kabul eder, nasıl boyun eğer diye hiç endişe etmedim dedi. Ve 2 yıl sonra hiç kan dökmeden fethetti orayı. İşte bizim de aslında yapacaklarımız şu zafiyet gösterdiğimiz dünya işlerinde arkasında muhakkak bir mükafatın olduğunu bilirsek emin olun hiç bulaşmayız. Hepimizin yaşayacağı en fazla 30-50 yıldır. Allah Celle Celaluhu diyor ki la yestahirune sa'atev ve la yestakdimun. Ölüm geldiği zaman ne bir ileri ne bir geri olur. Öleceğimiz zaman hiçbir şeyi alıp götüremeyeceğiz. Çocuklarımız için didinecek olsak biz öldükten sonra çocuklarımızı düşünemeyeceğiz. Öyle bir hale gireceğiz ki Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah siz diyorsunuz ki onlar orada anadan üryan olacaklar mahşer meydanında. Kadınlar, erkekler. Biz nasıl bakacağız birbirimize? Nasıl Duracağız orada? Utanmaz mıyız? Edep etmez miyiz? Bunu aklım almıyor dedi Hazreti Ayşe. Efendimiz de dedi ki ya Ayşe, öyle bir derde düçar olacağız ki orada. Yani kendisi için demiyor Aleyhisselatü Vesselam, bizim için, ümmeti için. Hiç kimse hiç kimseyi görmeyecek. Öyle bir telaş olacak ki güneş yaklaştırılacak, kusmuklar şöyle göğüsten yukarıya çıkarılacak. En iyilerimiz bile böyle mücadeleler verecek. Şimdi bir deprem yaşadık mesela. Deprem anında özellikle evleri yıkılanları bir düşünün. Allah muhafaza. Yani orada sizce hiç kimsenin bir kusurunu görebilirler mi? Bir tarafına bakabilirler mi? Bir şeyi düşünebilirler mi? O anda. Ki bu bunun çok daha fevkinde bir şey. Madem gideceğiz, bu gideceğimiz, misafir olduğumuz, mihman olduğumuz bu dünya hayatına bu kadar tutunmanın ne manası var? Biz tutunursak altın biriktirmeye kalkacağız. Tutunursak mülklerimiz artsın diye yalan söyleyeceğiz. Mülklerimiz artsın diye hile hurda yapacağız. Mülklerimiz artsın diye altlarımızdakileri ezeceğiz. Dünya hayatına bağlılık makamı olan insanlara kıymet vermeyi gerektirir. Ama takvası olanları elimizin tersiyle iteceğiz. Çünkü Rabbi Teala Hazretleri diyor ki takvadadır üstünlük. Başka hiçbir şart yoktur. Allah bize Celle Celaluhu ummanı, okyanusları vaat etmişken biz bir dereyi en büyük mükafat gibi görüyoruz. Ve o derede boğulmak üzereyiz. Etrafından gidip geliyoruz, içine giriyoruz. Orayı biz okyanus zannediyoruz. Rabbi Teala Hazretleri diyor ki bak bu dünya hayatında sana süslü gösterildi. Sana deniz gibi, okyanus gibi göründü. Ama asıl okyanus benim katımdadır diyor Celle Celaluhu. Zalike meta'ul hayated dünya. Dünya metaları geçicidir diyor Allah. Oysa ki hayırlı olan benim katımda olandır diyor Allah. Biraz sabır ya. Birazcık sabır. Azıcık sabır. Bir sürü insan 30 yıl, 40 yıl, hatta 50 yıl, hatta müebbet cezaevi yatmıyorlar mı? O insanlar dışarıda olsa veya biz olsak, bize denilse ki ya 30-40 yıl bir mapus hayatı gibi şu nimetlerden biraz el çeksen Rabbi Teala Hazretleri sonsuz bir hayatı sana bahşedecek. Ama biz böyle şey mi olur diye hemen itiraz edeceğiz. Oysa ki mecbur kaldığımızda bakın oluyormuş demek. Biraz sıkıntılı, zor süreçlerle geçiyor ama oluyor. Ki Allah benimle beraber olanlara dünyada da üzüntü yoktur diyor Celle Celaluhu. Niyazi Mısri Hazretlerinin çok güzel bir sözü var. Diyor ki sen zünnarını kesmeden imanı arzuluyorsun. Dostlarım, zünnar Hristiyanların, rahiplerin bellerine bağladığı kuşağa denir. Mübarek bize diyor ki siz Hristiyanların kuşağıyla imanı istiyorsunuz. Siz Hristiyan adetleriyle Allah'ın cemalini arzuluyorsunuz. Böyle bir tezat olabilir mi? Ne demektir o zünnar, o kuşak? Belimizde bağlı, gönlümüzde bağlı. Ne demektir? Batıya özenti, Batı'nın yaptıklarını yapmak, güzel görünmek. Yani şu sosyal medyanın bize kattığı hem fayda hem zararın gerçekten Ölçüsü yoktur. Faydası şöyledir: hakikaten bir şeyler öğrenmek için, ilim öğrenmek için, kitap okumayı bize daha çok teşvik etmesi içinse eyvallah. Çok güzel kullanılır edilir. Güzel de faydalanır insan. Ama girelim oraya, işte herkesin storiesine bakalım. Orada reel videolara bakalım. O kısa videolara bakalım. O müstehcen görüntülere bakalım. Küfürlü konuşmalara alkış tutalım. Bugün bakın Türkiye %90 küsürü Müslüman olan bir ülkede programlarımıza bakın. Küfürlü programlar, belden aşağı programlar, aileyi feci bir şekilde yakacak, yıkacak, yerle bir edecek programlar. Yani edepsizliğin, hayasızlığın normal göründüğü programlar, normal göründürmeye çalıştırıldığı programlar. Allah muhafaza. Allah'a hamdolsun en azından biraz iman demek ki hala yöneticilerde var ki en azından kanallara da tam anlamıyla düşmemiş. Hala küfür varsa bipliyorlar. İşte çok müstehcen görüntüler yok elhamdülillah. Bu defa ne yaptı küfür? Küfür boş durur mu? Küfür bu defa dijital platformlar çıkardı. Yani şu uyduda olmayan ama parayla satın aldığın, istediğin her haltı izleyebileceğin programlar. Ama hamdolsun bakın geçenlerde ona muhalif bir dijital platform da çıktı. Tabi adında iki tane ile. Elhamdülillah. Bakın Hazreti Mevlana anlatılıyor. Bakın orada başka hangi programlar vardı? Abdülkadir Geylani Hazretleri anlatılıyor. Yunus Emre Hazretleri, böyle asıl bizim kültürümüz olan şeyler anlatılıyor. Ya bizim kültürümüzde böyle bir kimsenin eşi hanımından bahsederken başka bir kimsenin yanında belden aşağı konuşur mu ya? Bizim kültürümüzde bir toplumda zaten hanımından o anlamda bahsedilmez. Yani hanımın gıyabında 2-3 erkek toplanıp niye hanımından bahsetsin ki? Ne münasebet? Veya hanımlar niye eşlerinden o anlamda bahsetsin? Bir konunun açılıp onlara gelmesinden bahsetmiyor. Allah korusun ya, o kadar tehlikeli ki bunları sakın izlemeyelim. Çünkü bir süre sonra artık kalbimiz ona böyle teveccüh edecek şekle geliyor. Yoksa bu kadar niye izlensin Türkiye'de? Bunu kimler izliyor? Bunu Hristiyanlar, papazlar izlemiyor ki. Oraya gidip oturan, izleyen veya televizyondan izleyen hepsi Müslüman. Bu defa ne oluyor? Aa, ne kadar özgüvenli, ne kadar açık sözlü, ne kadar kültürlü, ne kadar her şeyden geçmiş, aşmış. Bu süslü cümlelerle de tamamen bize normal göstermeye çalışıyorlar. Vallahi çok tehlikelidir. Billahi çok tehlikelidir. Allah bundan hoşnut olmuyor. Bizim derdimiz Allah'ı hoşnut etmekse bunları anlatıyoruz. Öyle bir derdimiz yoksa zaten vallahi her şey yapalım. Aklımıza gelen her şeyi yapalım. Utanma yoksa, haya yoksa, edep yoksa hepsini yapalım. Hani bizim kültürümüz? Bizim kültürümüzde bir evlat babasına hadi lan oradan falan der mi ya? Babasının yanında ayak üst üste atar mı? Babasına asi bir şekilde davranıp bunu video haline getirip insanlarla paylaşır mı? Bu neden kaynaklanıyor? Biz Allah Celle Celaluhu buyurdu, ikra dedi ilk emir olarak. Ya Rabbi Teala Hazretlerine bak. Orada da bize merhamet etmiş. Oku demiş. Biz okumayı terk ettiğimiz için böyle boş boş, tembel tembel Otururken bunları izlemeye mecbur bırakıldık. Biz ya tiyatro mesela, belden aşağı olmayan böyle hakikaten insana bir şeyler katacak tiyatrolara gitmeyi terk ettik. Ondan sonra böyle dostlarla buluşup güzel kelamlar etmeyi terk ettik. Biz hep kendi derdimize düştük. Hep bencillik ettik. Biz haz alalım, biz mutlu olalım, biz para kazanalım, biz güzel görünelim. Biz bir post attığımızda binlerce insan bizi beğensin. Binlerce insan peşimizden koşsun. O gizli olan DM'den bir sürü mesajlar gelsin. Böyle hayranlarımız olsun. Tamam da yani bunların bize gerçekten ne faydası olacak? Ne faydası olacak? Bir kimse vefat ettiği zaman dünyada en ünlü insan da olsa en son ve en büyük saltanatı musalla taşına uzanmak oluyor. Onun tahtı musalla taşı oluyor. Ondan sonra ona ne fayda verecek? Bilakis çok zarar verecek bir süreç onu bekleyecek. İşte tüm bunları baştan başlayıp sil baştan deyip harekete geçirebiliriz Allah'ın izniyle. Bunun yolu da nereden geçer? İşte bu köle olan Ayaz'ın yaptığı gibi. İtaatte neden, niçin diye sormadı. Allah Celle Celaluhu da diyor. Neden, niçin diye sormayın. Ben emrettiğim zaman sormayın diyor Allah Celle Celaluhu. Siz benden daha iyi bilmiyorsunuz dedi. Melekler sordular Allah'a Celle Celaluhu. Allah bunu ayet olarak bize vermiş. Ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Biz seni tesbih ederken, hamd ederken ya Rabbi bu kan dökücüleri ne gerek var dedi. Allah Celle Celaluhu kâle inni a'lemu ma la ta'lemun. Benim bildiğimi siz bilmezsiniz dedi Celle Celaluhu. Bir sonraki ayette Allah Adem Aleyhisselam'a bütün isimleri öğrettiğinde melekler ne dedi? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Vallahi dedi öyleymiş ya Rabbi. Hakikaten senin bize bildirdiğinden başka bir şey biz bilmiyormuşuz ya Rabbi dedi. Ve itiraf ettiler. Şimdi biz de itiraf edelim. Biz de diyelim ki ya Rabbi vallahi senin bildirdiğinden başka bir şey bilmiyoruz. Sen emretmişsen muhakkak ki o şey doğrudur. Neden, niçin yoktur ya Rabbi. Ne dedi ayette? Ya eyyühellezine amenu. Allah Celle Celaluhu iman edenlere diyor ki ve ati'ullaha ve ati'ur rasul ve ulul emri minhum. Allah Celle Celaluhu dedi ki Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin. Bir de içinizde sizden olan, Müslümanlardan olan yöneticilere itaat edin. Siz kendinizden olan yöneticilere itaat etmezseniz Batı'nın oyuncağı olursunuz. Siz onlara itaat etmezseniz bugün günah olarak bizim sonumuzu getirecek bütün ameller bize çok tatlı ve masum görünmeye başlar. Allah muhafaza. Dostlarım, dersimizin finalini de yapmış bulunuyoruz şu anda. Yaz geldi, artık böyle yorgunluk da çöktü. İnsanların da artık ailelerine de zaman ayırması lazım. Geceler çok kısa oldu. Bu sebeple derslerimiz tatile girdi. Hem Siyer-i Nebi hem de Mesnevi Şerif. Perşembe günleri sadece zikrullah olacak ki ona tatil olmaz. Ama şöyle yapalım biz. Biz bir futbolcudan duymuştuk. Vakti zamanında bizi çok etkilemişti. Şu anda her şey tatile giriyor zaten. Futbolda giriyor, okullarda tatile giriyor, birçok şey tatile giriyor. O demişti ki işte siz tatile girdiğiniz zaman tatiliniz nasıl geçiyor?
Bize tatil olur mu dedi. Tatilde bile biz çalışırız, koşu yaparız, egzersiz yaparız, sürekli kendimizi dinç tutarız. Çünkü onun davası oydu. Onun amacı oydu ve davasına bağlıydı. Biz de Allah'ı amaç olarak görüyorsak ki Allah dışında her şey araçtır. Madem ki amaç Allah'tır, bize de tatil yoktur. Bugün karnelerimizi kendimizden alacağız. Böyle kendimizle yüzleşeceğiz. Hakikaten sezon boyunca biz ne yaptık? Derslere katılımımız ne kadar oldu? Derslerden sonra ne kadar bunları uyguladık diye kendimizi bir muhasebe etmemiz gerekiyor. Ve bugünden sonra yine diyeceğiz ki bize tatil yoktur. Allah'ın izniyle Eylül'de derslerimiz yine başlayacaktır. Biz veya diğer kardeşlerimiz tarafından dersler yine anlatılacaktır burada. Biz yine ya burada oturacağız ya karşıda oturacağız. İkisinden de Allah mahrum etmesin. Özellikle dinlemekten bizi mahrum etmesin Allah Celle Celaluhu burada bulunmaktan. Derslerimiz başlayacak ama o süreye kadar biz diyelim ki şimdi dersler gidecek ya, rehavet çökebilir. Bu mesajı kesinlikle hepimiz iliklerimize kadar idrak edebiliyoruz. Madem bu zafiyetimizi, yani insanız, fıtratımız böyle biliyoruz. Hemen böyle kendimize göre hoşlanacağımız, akıcı olacak kitaplar alalım. Kur'an-ı Kerim'le daha sıkı fıkı olalım. Mesela camilerimiz özellikle yaz tatilinde çocuklar için Kur'an dersleri verir ki çocuklar da o dersten sonra, o eğitim sürecinden sonra bir rehavete kapılmasınlar. Ama asıl rehavet yetişkinlerde oluyor. Allah muhafaza. Böyle kitaplar alalım. Bahsettiğimiz o platformdaki Hazreti Mevlana'nın dizilerini baştan sona hepsini izleyelim. Oraya harcayacağımız, bilmiyoruz yani üyelik ücreti ne kadardır. İlk aylar herhalde ücretsizdir ama ücretli olacağı zaman bile o para var ya, sadaka hükmündedir ha. Allah ona bile sevap verir. Allah diyecek ki Celle Celaluhu, şu kulum aslında şu toplumda sıkıcı görünen bir platforma sırf benim rızam için üye oldu. Ve beni razı etmek için bunları izliyor. Yoksa valla o diğer bahsettiğim platformları al izle, gün nasıl geçer bilmezsin. Su gibi geçer. Hatta reklamı da var onların. Reklam yapmışlar böyle neredeyse uçağı kaçıracak. O kadar akıcı, sürükleyici ki. Muhakkak o platformlardaki dizileri de izlemeye çalışalım. Kitaplar okuyalım. Kitap okumadığımız bir gün geçmesin. Vallahi ayıptır bize. Ben büyüklerimin affına sığınıyorum. Yani kitap okumamak gerçekten ayıptır. Dil dönüyorsa, göz görüyorsa, okuma yazma varsa vallahi yakışmıyor. Hiç kimseye yakışmıyor. Çünkü kitap okumak ne demektir? Senin fikrin dışında olan bir sürü fikri de orada görmen demektir. Bir sürü düşünceyi. Belki senin bugüne kadar yaptığın birçok şey yanlıştı. Orada sana doğrusu gösterilecek. Ama en baş kitabımız ki buna tatil de gerekmiyor. Her anımızda Kur'an-ı Kerim'le beraber olmaya çalışalım. Arapçasını öğrenelim, mealini okuyalım, tefsirini okuyalım. Bir bakalım hele ya Rabbimiz bizden ne istiyor? Rabbimiz bize geçmiş kıssaları ne kadar tatlı anlatıyor. Ahsenul Kasas dediği Hazreti Yusuf'u hep dizilerden izledik. Hele bir de Kur'an'dan okuyalım ya. Allah Celle Celaluhu nasıl anlatmış? Yusuf'undan nasıl bahsetmiş? Ona bakalım. Çocuklarımıza zaman ayıralım. Onlara hakikati gösterelim. Yani dünya özellikle şu ahir zamanda hakikaten ahir zaman. Yani ah dedirten zaman. Dünya Öyle bir çekici, öyle bir süslü olmuş ki özellikle bize ters olan, Allah sevgisine ters düşen her şey desem yeridir. O kadar lezzetli gelmeye başlamış ki biz de o lezzeti kısacık bir süreliğine elimizin tersiyle itelim. Asıl bize lezzetleri kazandıracak ve sonsuz bir mutluluk tattıracak Rabbi Teala'nın hoşnut olduğu işlerle ilgilenelim. Ahireti beklemeye gerek yok ha. 2-3 gün bakın o pis şeylerden yüz çevirelim. 2-3 gün ya, 72 saat. Bir yüz çevirelim, hemen Allah bize orada alacağımız lezzetin üstünde bir lezzet tattıracak kalbimize. Bunu söyleyen kim? Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz. Yoksa Allah demiyor ki dünyada böyle ölün, geberin, size hiçbir şey yok. Bilakis diyor hem dünyayı hem ahireti isteyin. Ama dünyayı sakın ciddiye almayın. Çok ciddiye almayın. Rabbena atina fid dünya. Bak ne diyor Allah? Dünyada da iyilik. Hasene. Dünyada da iyilik. Ve fil ahireti hasene. Ahirette de iyilik ver ya Rabbi. Cehennem azabından koru bizi. Vallahi şu sıcaklar cehennem azabı gibidir. Şu sıcaklar, şu şehvet dolu ambiyans çok tehlikelidir. Biraz kendimizi koy verirsek Allah muhafaza sonu çok büyük facialara yol açabilir. İşte meşgul olursak güzel şeylerle, Allah'ın razı olduğu işlerle, Hazreti Muhammed Mustafa'mızı taklit etmeye çalışırsak, üstadlarımızı, büyüklerimizi taklit etmeye çalışırsak, emin olun zaten şu şehvet ambiyansı bize hiç etki etmez. Aynen Yusuf Aleyhisselam'a olduğu gibi. Biz de Hazreti Yusuf'un dinindeniz. Biz de Müslümanız. Biz de Allah'a inanıyoruz. Biz onun kadar kuvvetli değiliz. Farkımız bu. Çünkü o bütün mesaisini Allah'a harcadı. Biz de bundan sonraki mesaimizi inşallah ona harcamaya çalışalım. Dostlarım, sezon boyunca böyle geldiniz, ayaklarınızı yordunuz. Özellikle yerde oturanlar, hepiniz hakkınızı helal edin. Rabbi Teala Hazretleri inşallah ahirette hiçbir amelimiz bulunmasa bile şu yan yana gelişimizi böyle vesile edip bizi affetsin. Bizden hoşnut olsun. Geceniz gecemiz mübarek olsun. Kalın sağlıcakla. El Fatiha. Tamam.